Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben ilk etapta bir videoya geçeceğim. Şöyle videoya geçmeden önce şunu bir kısaca anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düello oyununda Yağmur ve Elif yarışıyor. Şu an bu skorda Yağmur bir sıfır Elif'in önünde. Şöyle hemen videoya geçiyorum.
Yağmur üç, Yağmur iki. Düşürdü. yediye birler. Yağmur kazandı. iki sıfır oldu skor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skor Yağmur iki, Elif sıfır. Peki diğer kısım ne durumda arkadaşlar? Diğer yarışanlar, eşleşenler Meryem ve Asena, ikisi şu anda onlar da yarışıyorlar ve Asena bir, az, e, pardon Meryem bir, Asena sıfır şu anda arkadaşlar. Meryem bir sıfır olarak Asena'yı yeniyor. Peki arkadaşlar Survivor'dan kim veda edecek? Ben size söyleyeyim, daha önce de söylemiştim. Bu eşleşmede kim yenecek? Yağmur Elif'i yenecek bir. Yağmur kendini kurtaracak. Diğer eşleşmede ise Meryem kendini kurtaracak. Kalacak olan Asena olacak. Ve Asena ile Elif ikisi birlikte yarışacaklar. Bunun sonucunda Elif Asena'yı yenecek ve Survivor'dan veda edecek isim Asena olacak arkadaşlar. Hemen sizlerin tahminlerini bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.